Tamam. Bu şimdi bugünkü olayı anlatıyorum arkadaşlar. Cereyan mühendisimiz ya da Twitch'teki görünen adıyla elektronik mühendisimiz ile buluştuk. Şimdi diyeceksiniz ulan hani Ankara buluşmasını yapacaktın da ee, herkes davet edecekti. Niye bir adamla buluştun? Hayır. Mevzu şu. Rabbim bizi bir araya getirdi. <laughs> Ee, şöyle mesela balayında tanıyanlar olmuştu. Ondan sonra e, yine arada görüyordum. Farklı yerlerde hani izleyen kişiler yolda gördüğü zaman aa paşam falan diyorlar böyle. Ama hiç bugün böyle bir yerde karşılaşacağım aklıma gelmezdi. Abi ben ALES'e gittim. ALES sınavı vardı bugün. Tam sınavdan çıktım. Abimle böyle istişare ediyoruz sınavı, aktüel konular bir şeyler konuşurken. Oradan biri aa paşam falan sen hiç burada derken meğersem bizim elektronik mühendisi karşımda. Ama şöyle bir mevzu oldu. Abi diyor ben diyor işte <laughs> diyor, tamam mı? Ne diyorum? Ben <laughs> anlamıyorum öyle ne dediğini. Lan dedim şu maskeyi indir de doğru düzgün nickini söyle dedim. Anla, şey yapamıyorum. Nihayet indir. <laughs> Öyle işte ben.
Herkese selamlar bu arada, iyi yayınlar diyorum paşam.
Aynen. Hoş geldin. Ben de dedim hadi bari gel e, şey yapalım sesini de duysun diye insanlar.
Şey yap, e, ben bugün ALES'e girecektim. Normalde kafamda hiç böyle düşünce yoktu.
He.
Kardeşim burada Bahadır Gökberk Özdemir. O da burada şu anda şey chatte, ona selam olsun.
Selamlar ona. Açık açık adres de ver.
E,
Her şeyi söyledin oğlum.
yok sıkıntı yok ya.
Ha sıkıntı iyi tamam. Tamam devam.
Ondan sonra ben de böyle devam ediyordum. E, tam o esnada işte Nizamiye'ye doğru, o çıkışa doğru gidiyordum.
Ha Bahadır. Aynen Nizami.
Bir baktım karşıdan böyle mavi gözlü birisi geliyor. Ondan sonra dedim ki ben dedim bu yüzü hatırlıyorum ben dedim.
Üf mavi mi la benim gözüm?
Aslında paşam yaptım böyle. Sen de sağ ol, sağ olasın bu arada, çok teşekkür ederim. Şey yapmadın.
Ne demek?
Hani böyle çok sıcakkanlı ve şey davrandın.
Yok ya ne yapacağız?
Sevecen davrandın.
Eyvallah. Öyleyiz ya. Biz neyse koyuz.
İşte sohbet muhabbet ayaküstü konuştuk.
Ekran kartı neyse o yani.
Aynen öyle. Ondan sonra paşam dedim işte "Na- ne yapıyorsun burada falan dedim. Ee, paşam da işte yüksek lisans planları varmış. İnşallah gönlüne göre olur bu arada.
Amin inşallah.
Ondan sonra o esnada işte biraz ayaküstü sohbet muhabbet ettik.
Senin de ismini merak edenler var. Söylemek istiyorsan söyleyebilirsin. Sadece ismini.
Benim ismim ha, Nabican Göktürk ismim benim de.
Üf, adamdaki soy isme bak la.
Ondan sonra.
Vay arkadaş.
Şey soyadım Özdemir. Benim iki ismim var. Benim ismim Nabican Göktürk.
He.
İki isim var.
He lan doğru doğru. Evet. Abim de öyle dedi.
Ondan sonra aynen.
Sen de öyle dedi. Tamam devam.
Ondan sonra işte abin de yanındaydı. İşte birazcık ayaküstü sohbet muhabbet ettik sağ olsun.
He.
Ondan sonra
Derken Demdos Prime'la dördüncü ayında teşekkür ederiz. Abonelik geldi. Sağ ol. Evet arkadaşlar hazır e, Nabican da hikayemizi anlatmışken e, kendisine söylemiştim zaten. Daha önce de dillendiriyordum. İnşallah Ankara'da artık Covid'le alakalı bir böyle bir rahatlama var. Ama e, tabii kışa doğru ilerliyoruz. E, büyük ihtimal kışın olmaz. Belli de olmayabilir ya, yapabiliriz. E, ama bir Ankara'da buluşma düşünüyorum. Her steril bir ortamda, herkes maskeli bir şekilde Bakalım. Ankara'dakiler veya Ankara dışından gelmek isteyenler. Ama lütfen ee, steril bir şekilde olacak. Böyle maske ağza takıp burunda falan bir şeyler pişman. Gel, yok, hepimizi Covid yapmayın yani. Bütün izleyicilerle beraber Covid oldu diye şey düşmeyelim, haberlere düşmeyelim yani.
Tamam.
Durum bu.
Ama şey olarak ben gerçekten çok mutlu oldum seni görünce paşam. Şöyle mutlu oldum.
Eyvallah ya. Heh.
Çünkü eee, böyle atıyorum belli seviyeye geçince insanlarda böyle bir şey oluyor böyle. Hani işte eee, ayaküstü sohbet muhabbet etmiyor işte yandan geçiyor gidiyor vesaire vesaire var ya. Sen hani burada nasıl görüyorsam seni a, gerçek hayatta da öylesin gerçekten yani.
Yani.
Ayaküstü sohbet muhabbet ettik konuştuk işte a- sağ olsun abin iletişim bilgilerini benimle paylaştı. Hani a- yakın alanlarda çalışıyormuşuz birbirimize.
Hmm. Evet, evet.
Ondan sonra o yüzden e, dediğim gibi çok mutlu oldum. İnşallah gönlüne göre de olur.
Amin, amin. Senin de inşallah, kardeşin de.
Ee, İnşallah.
Dur bakayım. Bahadır da gelsin ki çek kardeşin gelsin hemen, onun Discord'u var. Yanında mı?
Ee, bir saniye o şu anda müsait değil galiba. Ben bir, bir saniye gidip geleyim istiyorsan paşam müsaitsen.
He tamam. Ismarladı mı yemek? Oğlum abimle kaç şey bir araya gelmişim. Abimle takıldım yani. Hayırdır? Ortalığı ne karıştırıyorsun? Osman Civciv. Merak etmeyin arkadaşlar, ben buluşma yaptım mı adama yemek de yediririm yani.
Çok selamlarımı söyle.
E, o da şu anda yanında paşam.
He Bahadır.
Selamları var. Şey yaptı.
Selam Bahadır. Bahadır.
Paşam merhabalar.
Merhaba Bahadır.
<chuckles> Merhabalar. Ben bugün şanssızlık yaşadım.
He.
Ee, sınavdan erken çıktım maalesef.
Hayırlısı olsun. Ne yaptın?
Rahatsızlan.
Tuvalete mi geldin lan?
<chuckles> Onun gibi bir şey. Tam olarak öyle değil de o
Oğlum benim de yemin ediyorum benim de var ya odak. Şimdi işaretliyorum tamam mı? Yan, bir yandan böyle şişme oluyor.
<chuckles> Evet, ben de ondan maalesef biraz çekiniyorum. O tarz bir şey oldu. Erken çıkmak durumunda kaldım.
Abi bizim titiz ve temiz adamlarda böyle bir mevzu var.
Şans.
Ya aman tuvaletim gelse, aman şey olursa işte falan uğraşmayayım onlarla falan. Ama şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, özellikle ciddi bir çalışma ortamı. Hani böyle rahat çalışma ortamı değil de ciddi ofisli, şunlu bunlu çalışma ortamı olduğu zaman vücudunuz buna alışıyor. Anlatabildim mi? Ee, tutmaya alışmanız lazım.
Kesin.
<laughs> Neyse muhabbet şeye dönmesin tuvalete.
Ya, onun da dışında e, biraz şeydim, gergindim birkaç gündür. Bu bitirme sunumlarım falan da vardı aynı zamanda üniversitede.
He. Hmm.
E, O yüzden onun verdiği gerginlik dedi.
Hayırlısı olsun. Ya canı sağ olsun, gene girersin ya.
İnşallah, inşallah. Tekrar görüşmek üzere.
Ne demek Bahadır, başarılar.
Kendinize iyi bakın abi.
Oğlum siz Turan'ı kurmuşsunuz.
Görüşürüz.
Sende Gök, Göktürk var. Bahadır Gör, Gökberk var.
Evet, Bahadır benim de. <chuckles> Evet.
Ay, Baba Turan'ı kurmuş oğlum.
O konuda biraz baba evet şey isim seçerken dikkatli oldu.
Güzel güzel. Güzel.
Bence de güzel.
Ee, babanıza da selamlar.
Aleykümselam mutlaka.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ne yapacaksın? Son diyeceğim var mı?
E, tüm chat'e buradan selam gönderelim abi kardeş olarak.
Evet. Eyvallah. Aleykümselam.
Ondan sonra e, tekrardan dediğim gibi çok teşekkür ederim. Yani hem samimiyetin için hem orada sohbet muhabbet ettik ayaküstü.
Ne demek?
E, şey abin de ilet dediğim gibi iletişimi yine paylaştı. Şöyle bir şey var. Tarz olarak hani e, kolay ulaşılabilir insanlarsınız.
Asuman aleykümselam.
Onu fark ettim yani. Böyle şeyliklerin ego, ego vesaireniz hiç yok neredeyse.
Eyvallah.
E, teşekkürler onun için dediğim gibi. Herkese selamlar, iyi yayınlar diliyorum sana.
Görüşmek üzere. Saygılar. Paşam.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, durum bu. Ben öyle gördüğünüz zaman eğer görürseniz de selam verin yani. Sıkıntı yok. Ee, bizim de hoşumuza gider. Çünkü biz e, kalpten ve cana yakın yani. Rol yapmıyoruz burada. Role playing'i biz ancak oyunlarda yaparız arkadaşlar. Gerçek hayatta role playing yok bizde. Bizim kitabımızda yazmaz. Eyvallah. Nasıl ama? Söz nasıl?